Merhaba arkadaşlar, bugün size Amway'in konsantre mutfak temizleyicisini tanıtacağım. Konsantre bir üründür. 500 mililitredir arkadaşlar. Bu şişeden, püskürtmeli şişeden 4 tane çıkıyor. 4 tane bu şekilde 4 tane püskürtmeli şişeden ürünümüz elde ediyoruz. Ben bu şekilde 3.1, şurada zaten ölçüleri var. 3.1 rakamına kadar su dolduruyorum. Ondan sonra şu 500 mililitre, şurada zaten çizgisi var görüyorsun. Oraya kadar da ürünümüzden koyacağım. Şimdi size göstereyim nasıl yapıldığını. Zaten ürünümüzün en üstünde şöyle bir açma, şöyle sivri bir şey var açmak için. Kapalı ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde kapağı ters koyuyoruz ve çeviriyoruz. Başka bir işlem yapmıyoruz. Ve ben şimdi 500 mililitre şu çizgiye kadar 500 mililitre oraya kadar deterjan ekleyeceğim. Şöyle bir de bakayım da şey olması geçmesin. Evet, koydum. Ekledim. Örtüyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, hazırladım bu kadar. 3.1 çizgisine kadar su, 500 mililitre şu çizgiye kadar deterjan. Bu üründen 4 tane böyle şişe elde ediyoruz. Konsantre bir üründür. Yüzeylerdeki yağı temizler. En zorlu kirleri söker atar. Mutfak tezgahlarımızda, ocak ızgaralarımızda, ocağımızın üstünde, mutfak girişlerimizde, lavabolarımızda ve buzdolaplarımızda bu ürünü kullanabiliriz. Yıkanabilir. Her türlü yüzeylerde kullanabiliriz. Zaten yapılışı da çok kolay. Konsantre bir ürün. Yüzeylere püskürtüyoruz, siliyoruz ve kuruluyoruz. O kadar. Başka bir işlem yapmıyoruz. Mutfağınızda ekstradan zorlu kirler olursa, yağlar olursa o zaman oranımızı değiştiriyoruz, ölçümüzü. 1+1 oranında su. Buraya kadar da yine 500 mililitre çizgisine kadar da deterjan ekliyoruz. Ama normal günlük temizliğinizi yaparsanız benim dediğim gibi 3.1'e kadar su, 500 mililitre çizgisine kadar da deterjan elde ediyoruz. Evet, ben evimde mutfağımı Amway'in mutfak temizleyicisiyle temizliğini yapıyorum. Başka bir şey kullanmıyorum. Doğal ve bitkisel bir üründür arkadaşlar. Amway diyorum. Amway'in konsantre mutfak temizleyicisi diyorum.
Zaten bir dahaki videolarımda da kullanıldığı yerleri de size göstereceğim. Videolarımı atacağım. YouTube'dan Özlem Mete hesabıma girerek oradan videolarımı izleyip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Instagram sayfamda Özlem Mete, özlem.mete.36, oradan da bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.